Anadolu Lisesi öğrencileri Cumhuriyet'in 100. yıl dönümünü kliple kutladı. Balıkesir'in Burhaniye ilçesindeki Celal Toraman Anadolu Lisesi'nin öğrencileri, Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü dolayısıyla klip hazırladı. Okulun 300 öğrencisinin katılımıyla efektler kullanılarak hazırlanan klip, sosyal medyada yayınlandı.
Milletinle çok yaşa, hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin bayrağı, milletinle çok yaşa. Marş, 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 ileri, ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri.
Balıkesir Burhaniye Celal Toraman Anadolu Lisesi olarak Cumhuriyetimizin 100. yılını coşkuyla kutlayacağız. Bununla ilgili hazırlıkları öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz yaptı. Güzel bir koreografi gerçekleştirdiler. Cumhuriyetimizin 100. yılına yakışır bir koreografi ile Cumhuriyetimizi kutlayacağız. Daha nice 100. yıllara Cumhuriyet diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Etkinliğimizi yaparken hem çok gururlandık, hem çok heyecanlandık, yorulduk. Ama sonunda amacımıza ulaştık. Bizim için çok gurur verici, çok heyecanlandırıcı ve çok coşkulu bir etkinlikti. 29 Ekim'e yakışır bir etkinliğimiz oldu.
Bu etkinliğimizde Kemal Atatürk imzasını atarken dikkat çekmek istedik aslında. Yani ne kadar ulu bir çınar olduğunu Cumhuriyetimizin 100. yılında. Beklediğimizden daha da güzel bir görsel şölen çıktı yani. Bütün hocalarımıza da teşekkür ediyoruz bize yardımcı olan.